Burada bir kişi var. Aynen.
He, geldiler mi?
Abi birisi buraya atladı, gerisi oraya atladı yani şeye. İşaret attığım uzak yere atlamıştı. Bir kişi buraya doğru dönmüştü ama atlamış demek ki.
Benim yakınımda bir ayak sesi var gibi ama çok emin değilim abi.
Abi bir tane. Ha, bundaymış. Ben onunla oynayacağım şimdi ISO.
Yani Uzi'yi gıdıklamasan var ya adam öldüydü ya. Abi gelmişler bu arada.
Hepsi mi? Lan benim mermim bitmiş ya.
Hepsi bana da sağ, bana da soldan attı bir kişi.
Mermim bitmiş ya. 9 milimetre var mı?
Ne lazım?
9.
Var. 42 tane var.
Şunu çekmem lazım. Çektim. Ahmet sende de varlar. Ahmet'i oynayalım. Ben de ana benim
Benim yanımdaki çatı da bu.
baygın. Baygın.
Çok iyisin abi.
Diğeri de geliyor. İsmail mermim bitti İsmail.
Nereden geliyor? Ben alayım onu.
Sağdan geliyordu. Ha şurada. O da baygın.
Abi bıraktım ki Kerim abi bıraktım da yani yetmez 26 tane.
Ahmet onda ne var be?
7. Sonuncu 7 biraz.
Nerede o?
Karşımda.
Tam şurada duvarda.
Marked a location.
O zaman rush ya. Sonuncu değil mi o?
Marked a location.
Herhalde.
Evin üstünden ben alırım bunu.
Başka bir yerden gelmezse.
Abi ben iki bir tanesini önden aldık zaten.
Marked a location.
Bitti abi.
Tamam.
Bitti mi hepsi?
Bir bizon vardı. Şunda.
Muhtemelen sende M4 vardı. Aynen. Ver kardeşim sen bana onu da.
Nerede atayım? Oha. Nerede atayım?
Oyun alanında at.
Alana gir at abi direkt ya. Deminki evlerde
Esprim nasıldı ama?
Ne kadar komik.
Aha. Bak.
Aa, bak işte.
Adam görünüyor
Gördüm ben.
Ahmet abi 4x 4x ve abi.
orada.
Ahmet abi bana da verin. Ben de sıkayım. 4x verin.
Al lan al. Al al.
Ben de sıkayım.
Abi işte mini falan bu yüzden sevmiyorum ya. 10 tane sıktım, bir tane denk getirebildim herife.
At Ahmet abi şeyi. Drop'u.
Ha, bir şey mi?
Ha, nerede adam?
Marked a location.
Bende gözükmüyor bile valla. Abi şu an görüyor olmamalısınız ya. Ha, şu an gördüm. Çok iyi.
Tepe bagındalar ya. Abi net tepe bagındalar yani. Abi benim 5.56 bitti.
Araba geçti oradan. Yok ya. Aa, araba sağdan geliyor. Sağdan. Aa, bizi basıyor.
Kasılıyor.
Bizi basıyorlar. Bizi basıyorlar. Sağdan basıyor bir ekip. Abi sağda bir ekip basıyor. Sağdan bir ekip bize bakıyor.
Ben bu bizim şeylere bakıyorum, öncekilere.
Bayıltır bunlar ha, haberiniz olsun.
Vallahi abi ben de yani mermi nanay.
Bir hit vurdum.
Yani çatışmaya gelse herifler bir şarjörlük mermim var şu an.
Drop alıp gidelim o zaman ya.
Bence de. Bende yok çünkü, söyleyeyim bak 30 tane var, 5 var.
Zaten bende de şey var. M16 var. M16 ile nereye sıkayım? Al Kerim abi.
Abi M249.
Baydım birine.
Hadi bende mermi yok. Mermiyi sen mi çektin İsmail?
Ben veririm abi. Geliyorum abi yanına. Geri gel Kerim abi, vereyim sana. Geri gel abi. Al abi. Bomba geldi.
Ben attım onu da.
Ben biraz hit yedim. Çok iyisin abi.
Şeyim yok.
Kaç kişiler orada?
Mermim yok. 3 muhtemelen.
Basalım mı?
Öteki baygın geldiyse.
Bomba attım.
MK'yı otoya çektim. Bir kişi kaldı abi. Bir kişi kaldı.
Bunlar şeydekiler mi acaba? Ahmet? Karşıdakiler mi? Ha, 8x varmış lan.
Neydi? Yok abi Allah.
Abi.
Şimdi oynayacağım ben sizle.
Kerim abi gel 5 el atların hepsini sana vereyim.
Gerek yok ya.
Ben şey dik tamam hepsini attım abi ben. Nerede abi? Gördüm galiba.
Marked a location.
Şu ağaçta bir body shot'ı var.
On my way.
Biri şu tarafa.
Biri de onun soluna doğru geçti abi.
Onun da body shot'ı var abi.
Ya benim şuradan şeyi almam lazım ya. Kompla dikey almam lazım.
Alan geldi. Benim cam basmam lazım. Bence biz arabayı alıp gidelim abi. Bunlar iki kişi abi de. Ahmo enerji falan topladın mı abi?
Değil mi?
He.
Abi
2 2. 2 şey 2 ondan.
Tamam.
salayım mı şurada cam basayım.
Hı hı.
Abi şurada patlak tekerlekli bir araba var.
Marked a vehicle.
Bence arabayı alalım abi. Alana doğru. Ha, karşıya mı verdi alanı? Karşıya gideceğiz zaten mecburiyetten.
Direkt karşıya verdi. Ne yapacağız bilmiyorum ama çok sıkıntı şu an.
Burada burada.
Ben
Şurada.
Marked a location.
girmiştir o ya orada.
Bir de buraya kaçtı.
Marked a location.
Orada kapı yok mu?
Hadi be.
Bunlar iki kişi ya. Basabiliriz aslında bunları.
Oğlum ikinci mi var bunun? 2 2.
Kesin kesin iki değil ki.
İki bunlar iki. İki iki iki. Bunlar az önceki tepeden bizi darlayanlar ya.
Marked a location.
Hangarın içinde abi. Buradan kafayı soktu bana.
Çok iyi.
Gelin abi, gelin abi, gelin abi.
Arabayı alaydık ya.
Buradaki o patlak arabam adam burada.
Abi adam.
Ay
Hey. Ne yaptın sen İso?
3 kişi aldım. 3 kişi aldım.
Ben karı aldım abi ya. Veya daha büyük scope varsa başka bir şey alacağım.
Yanımızda yan tarafta. Muhtemelen benzinin hangarında.
Gördüm. Öldü.
Net ya. Bu köprüyü tutmayan dövüyorlar yani. Net yani.
Nasıl gireceğiz köprüye abi?
Basılıyor.
Bir ön alsana şurayı.
Marked a location.
Orada araba var zaten.
Orada ileride araç var.
Alan olsun burası ya. Lütfen alan olsun şu ilerisi.
Kaldır.
Büyük olay dönmüş oğlum burada. Ana.
Tepeye bakın.
Şurada da bir araba var.
Bak burada burada.
Marked a location.
Aa gördüm.
Hayır.
Kaçırmasak iyiydi de.
Vallahi headshot attım biliyor musun?
Marked a location.
Tam şu kayanın arkasına geçti.
Gördüm gördüm abi.
Lütfen 6x bir şey X ya.
Çok iyi. İyi. Buna binelim mi?
Var mı?
Araba geldi, araba geldi.
Arkaya dikkat abi. Birisi...
Arabaya da hasar verdirdi şerefsiz ya.
Bu ne ya? Hiçbir şey yok adamın.
Aha.
Çok iyisin abi.
Neredeler abi?
Tepe.
Burada bir kişi var.
Marked a location.
Yedi bir tane. Onu mu baydın abi?
Ben evet. Şuradaki.
On my way.
Geliyor geliyor geliyor.
Abi arka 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 arka.
Oo sol sol sol. Headshot'ı var.
Nerede? Gelin arabaya binelim biz ya. Bakın çıkarmazlar sonra bizi.
Bas. Aha benzin yok. Benzin yok.
Bunun çok az var abi.
Ya şunu darlasak bari.
Nerede olduğunu bir görsen zaten.
Yerde yatıyordu da tam sisledi.
Abi gidelim.
Sisin içinden vurdum abi bir tane ama.
Bunun şu Uaz'ı alabilir miyiz? Şunun benzini az da olsa var abi.
Hadi be. Sağdan aldılar beni abi. Gidin hadi. Ben
Biz de ölürüz ya buradan.
sağdan
Yedi bir tane orası.
Abi yok böyle bir şey. İki kere baydığım adam beni baydı ya.
aldı ya.
Ya niye böyle oluyor hep?
Alıyor bu tarafı.
Ne bileyim abi.
Ya bu ne böyle ya? Of.
Aha. İsmail kaldıramazsın değil mi?
Kaldıramam abi ya.
Abi böyle oyunları da vermek istemiyorum ya. Lanet olsun ya. Vallahi billahi yani. Şuraya bak.
Oluyor böyle.
Alandan bir de o şerefsiz de.
Hı. Biz köprüde oyalanmayacaktık abi. Direkt geçecektik aslında. Hata yaptık orada. Bak böyle sokmazlar adamı alanı. Bittim bittim. Alana düşecek.
Alana düştü.
Alana düşecek.
Of. Bir de onlar birinci olmuştu şimdi.
Sağlık olsun.
İkiyiz biz.
Yok değil.
Değilmişiz. Hayret.